Milyar dolarlık uluslararası sermaye yatırımı gelmiştir. Geçtiğimiz yıl dünyada uluslararası doğrudan yatırım hacmi %16 azalırken ülkemizde %1'e yakın artışla 12,5 milyar dolar rakamına ulaşmış olması Türkiye'ye olan küresel güvenin bir ifadesidir. 2015 yılı ise tüm dünya ile birlikte ülkemizde de uluslararası doğrudan yatırımlar için ümit verici bir yıl olma özelliğini sürdürüyor. Sadece Temmuz ayında ülkemize gelen yaklaşık 3,5 milyar dolarlık uluslararası yatırım Türkiye'nin bu konudaki iddialı duruşunu devam ettirdiğini gösteriyor. En çok yatırım çeken ülkeler sıralamasında 4 basamak yükselerek 22. sıraya çıktık. Ancak tüm bu gelişmeler hala Türkiye'nin potansiyelinin çok gerisindedir. Bu konuda Japon dostlarımızdan çok büyük beklentilerimiz var. Türkiye olarak Japonya'nın uluslararası yatırımlarının en az %1'inin ülkemize gelmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunu Sayın Abe ile de Japonya seyahatimde paylaştım. Bu da yılda asgari ne yapar biliyor musunuz? 1 milyar dolarlık bir Japon yatırımı anlamına geliyor. Bu kadar önemli. Geçtiğimiz haftaki Japonya ziyaretimde Türkiye Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansımızın organizasyonuyla 500'e yakın Japon firma temsilcisiyle bir araya gelme imkanı bulduk. Bu toplantının hemen ardından Japonya'nın en büyük şirketlerinden 5'inin başkanları ve CEO'larıyla baş başa görüşmeler yaptım. Ayrıca aynı gün DEİK tarafından düzenlenen bir toplantıda da Türk ve Japon iş adamları bir araya gelip görüşme fırsatı elde ettiler. Sektörel bazda görüşmeler yaptılar. Tüm bu gelişmeler bize gelecek için ümit vaat ediyor. Bir kez daha altını çizerek belirtmek istiyorum. Bizim kapımız tüm uluslararası yatırımcılara, özellikle de Japon dostlarımıza sonuna kadar açıktır.
Gelin birlikte kazanalım. Gelin birlikte geleceğe yürüyelim diyoruz. Değerli kardeşlerim, Türkiye büyüyen ve gelişen bir ülke olma vasfını sürdürüyor. Avrupa Birliği ile 1996 yılından bu yana Gümrük Birliği içinde bulunan Türkiye, Avrupa ekonomileriyle bütünleşmiştir. Ülkemizin G20 üyeliği ve bu yılki G20 dönem başkanlığı biliyorsunuz 15-16 Kasım tarihlerinde Antalya'da bir araya gelecek ve liderler zirvesini gerçekleştireceğiz. OECD, Karadeniz Ekonomik İşbirliği, D8, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ve İslam İşbirliği Teşkilatı üyeliklerimiz çok boyutlu dış politikalarımızın yansımalarıdır. Geçtiğimiz 12 yılda gerçekleştirdiğimiz reformlar sayesinde Türkiye'ye adeta sınıf atlattık. 2002 yılında hatırlayın 230 milyar dolar olan gayri safi yurt içi hasılamızı 2014 yılındaki 800 milyar dolara, 3500 dolar olan kişi başına milli gelirimizi 10.500 dolara yükseltmemiz herhalde sıradan bir değerlendirme değildir. 2010 yılında %9,2 ve finansal krizin gittikçe ağırlaştığı 2011 yılında %8,5 büyüyerek gerçekten büyük bir performans ortaya koyduk. Türkiye ekonomisi 2015 yılının birinci çeyreğinde %1,6 olan beklentiyi aşarak %2,5 oranında, ikinci çeyreğinde de %3,45 olan beklentinin üzerine çıkarak %3,8 oranında büyüdü. 2014 yılı ticaret hacmi, şöyle bir bakıyorum. Değerli kardeşlerim, 400 milyar dolar. İhracat 158 milyar dolar, ithalat 242 milyar dolara hamdolsun düşmüş vaziyette. Yani bir artık ihracat ve ithalat arasındaki o açık daralmaya başladı.
2014 sonunda ihracatımız bir önceki yılın aynı dönemine göre %3,9 artarak yaklaşık 158 milyar dolar, ithalatımız ise %3,7 azalarak 242 milyar dolar oldu. Küresel kriz sonrasında Türk ekonomisinin ortaya koyduğu güçlü toparlanma, dayanıklılık ve kamu maliyesindeki sağlam duruş ülkemizdeki yatırım ortamını daha da cazip hale getirmiş bulunuyor. 2017'ye kadar olan dönemde cari işlemler açığımızı azaltmayı, enflasyonu daha da düşürmeyi, kamu maliyesinde güçlü duruşumuzu sürdürmeyi ve büyüme ile istihdamı artırmayı hedefliyoruz. Bunun için gereken yapısal reformları kararlılıkla sürdüreceğiz. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü olan 2023 için çok önemli hedeflerimiz var. 2023'te Türkiye'yi kişi başına 25 bin dolar ve toplamda 2 trilyon dolar milli gelire ulaşmış, 500 milyar dolar ihracat yapan dünyanın sayılı deniz ve havalimanlarına sahip bir ülke haline getirmeyi hedefledik. Aynı şekilde bölünmüş yolların uzunluğunu şu anda biliyorsunuz 23 bin kilometreden 36.500 kilometreye, 2500 kilometre olan otoyollarımızın uzunluğunu da 7500 kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. Yüksek hızlı tren uzunluğunu 1200 kilometreden inşallah 13.000 kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. Aynı şekilde daha adil, daha insani, daha ahlaki bir uluslararası sistemin tesisi için de çaba gösteriyoruz. Dünyanın bir kısmı sefalet ve acı içinde yaşarken diğer kısmının sahip olduğu refahı ve güven ortamını sürdürebilmesi mümkün değildir. Bunun için mazlumların ve mağdurların yanında olmaya, onların duygularını, taleplerini dünyaya ulaştırmaya çalışıyoruz. Suriye'de yaşanan hadiselerin ardından sınırlarımızı açarak 2,2 milyon kardeşimizi savaştan, zulümden, hayati tehlikeden kurtarmak için ülkemize kabul ettik. Aynı şekilde Irak'tan gelen 300 bin Iraklı kardeşimizi de yine kabul ettik. Toplam 2,5 milyon. Bunlar şu anda bizim ülkemizde. Çadır kamplarda, konteyner kentlerde ve ülkemizin genelinde sadece İstanbul'da 500 bine yakın şu anda Suriyeli var. Yediriyoruz, içiriyoruz, giydiriyoruz vesaire. Yaptığımız harcama şu ana kadar sadece bu kamplarda 8 milyar dolar. Dünyanın bize verdiği destek 417 milyon dolar. Türkiye böyle bir yükü üstlenmiş vaziyette. Bizim 4 yılı aşkın süredir üstlendiğimiz yükün Batı ülkeleri henüz yeni yeni farkına varmaya başladı. İmkanları bizim kat be kat üstümüzde olan bu ülkeler sınırlarına dayanan ve topraklarına giren mülteciler konusunda maalesef iyi bir sınav vermediler, veremiyorlar. Türkiye'nin 4 yıldır yaşadığı göç dalgasına onlar 4 ay bile dayanamadılar. Burada bir kez daha ifade ediyorum. Suriye meselesi doğru şekilde ele alınmadıkça giderek büyümeye, bölgeyle birlikte tüm dünyayı içine alan bir girdaba dönüşmeye mahkumdur. Batı ülkelerinin kapılarına dayanan mültecilerin orada bulunmasının tek sebebi kendi ülkelerinin yaşanabilir bir yer olmaktan çıkartılmış olmasıdır. Suriye'yi yeniden Suriye halkının ülkesi haline dönüştürmedikçe ne mülteci sorunu ne de bu ülke kaynaklı terör sorununun çözümü mümkün değildir. Ama biliyor musun? Devlet terörün arkasına eğer dünyanın bazı ülkeleri takılıyor, ona destek veriyorsa bunlar da o teröre ne yapmış olurlar? Destek vermekle oradan tarihin affedemeyeceği.